Evet sevgili izleyicilerimiz, Trabzon iş dünyasını ve inşaat sektörünü gezmeye devam ediyoruz ve şu anda harita mühendisi olan sevgili Sabri Yıldız beyefendi abimizle birlikteyiz. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız efendim?
Sağ olun efendim. Hayırlı yayınlar olsun.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle Sabri Yıldız harita mühendisi kaç yıldır meslekte? Şöyle birazcık bahseder miyiz?
bin dokuz yüz yetmiş dört mezunuyum. kırk sene oldu.
kırk sene.
Evet.
Bir insan ömrü.
<laughs> Evet.
<laughs> Nasıl gidiyor çalışmalarımız efendim?
Bu yılda kırkıncı yıl
Evet.
görüyorsunuz.
kırkıncı yılın anısına, evet.
Evet.
Çok güzel, çok güzel. O da aslında bütün yaptığınız işleri bir tarafa şu her şeyi özetliyor.
Bilmiyorum.
Evet. Peki, eee, sevgili Sabri abi, Trabzon'un inşaat sektörünü bir harita mühendisi olarak ki siz kırk yılınızı verdiniz bu sektöre, eee, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya Trabzon değil de dünyayı değerlendirelim. İnşaat almış yürümüş. Ben şahsen şöyle düşünüyorum. Bundan e, düşünün elli sene önce.
Evet.
Bu inşaatın onda biri yoktu. Yine insanlar yaşıyordu. Ama bu zamanın <laughs> işte öyle bir gelişmesi var. Artık akıbetimize Allah Teala hayır eder inşallah. <laughs> Onu diyorum.
İnşallah.
Devam ediyor da efendim.
Evet.
Bilmiyorum, iyi olur inşallah memleketimiz, vatanımız.
İnşallah diyoruz. Peki Trabzon'da yapılan Kanuni Bulvarı olsun, böyle işte biliyorsunuz Akyazı Stadı olsun, siz bir harita mühendisisiniz. Bunlara baktığınız zaman e, nasıl değerlendiriyorsunuz, nasıl buluyorsunuz?
Ya bunlar benim kanaatim çok daha fazla olması lazım. Yani inşaatın değil, bütün emeklerin karşılığı dünyada huzurlu, rahat bir hayat sürmektir. Güzel bir hayat sürmektir. Yani bunlar bence daha çok olması lazım. Ben e, e, mimarlara şunu diyorum. Hepiniz dört köşe binalara takıldınız kaldınız.
Evet.
Ben öyle değişik şeyler düşünün. Mesela düşünün ki iki dönüm bir yer var. Mutfak ayrı bir yerde, oturma odası ayrı bir yerde, yatak odası ayrı bir yerde. Yani böyle değişiklikler olsun. Yani mimarlar böyle şeyler e, geliştirsinler. E, hayat çok daha güzel olsun.
Evet.
Yani biz dört köşe bir yere toplanıp kalıyoruz. Bilmiyorum, ben farklı, farklı şeyler düşünüyorum. Mesela ben yine şunu düşünüyorum, düşünüyorum. Bu kadar inşaatlara bence gerek kalmamalı.
Panel var, arabaların arkasında bir panel. Efendim şişiriyorsunuz, mutfak oluyor. İndiriyorsunuz, şişiriyorsunuz, yatak odası oluyor. İndiriyorsunuz, şişir, oturma odası oluyor. Canınız Antalya'yı istedi, Antalya'ya gidiyorsunuz. İstanbul'a istedi, yani eviniz orada olmuş oluyor.
Evet.
Böyle bir şeyle insan, yani bugünkü teknikle yeni yeni şeyler oluşturmak mümkün kanaatindeyim.
Evet. Peki, eee, Sayın Belediye Başkanımız bir açıklama yaptı. Dedi ki Akyazı Stadı'nın ismi Recep Tayyip Erdoğan Stadyumu olsun. Sizin görüşünüzü alabilir miyiz bu konuda?
Ya ben daha milleti birleştirici bir ismin olmasından yanayım.
Mesela?
<laughs> Şahsen düşünmedim.
Evet. <laughs>
Ama daha sonra telefon edin, ben düşüneyim. Çünkü verdiğiniz bir isim hakikaten <laughs> e, beğeni toplanması lazım. E, madem onu kabul etmiyor, e, istemedin, ne? Biraz düşünmem lazım. <laughs> Kusura bakmayın.
Evet, evet.
<laughs>
Peki, e, Trabzon'da kentsel dönüşüm, işte Çömlekçi olsun ya da farklı yerlerde e, kentsel dönüşüm biraz yavaş gidiyor. Biraz değil, bayağı bir yavaş gidiyor. E, hızlanması tabii ki daha iyidir. E, bir de bu kentsel dönüşümün şehre daha çok katkı sağlayabilmesi için TOKİ'nin mi yoksa Trabzon'un müteahhitlerimizin de içinde olduğu bir oluşumun için mi daha iyi olur sizce?
Ya e, bu konuya gelmişken ben e, şahsen e, yapılan çalışmaları çok uygun görmüyorum. Yani yapılan işler genelde büyük müteahhitlere veriliyor. Şimdi bir örnek vereyim. Şimdi İstanbul'da üçüncü havaalanı ihale oldu. Aşağı yukarı seksen beş katrilyon. E peki bunu alan ekip, on kişilik bir ekip, firma. Bu işin belki milyonda birini kendi elleriyle yapmayacak. Ben isterim ki kendi elleriyle işi yapanlar bu işin yüzde elli, yüzde altmışını oluştursun. O zaman ad-, adilane olur. Burada da e, kanun bulvarı ihale oldu. Doğru. E peki bunu bir kişiye ve-, e, vermek yerine şöyle belki yüz müteahhide, iki yüz müteahhide vermek mümkün.
Evet.
Yani dağıtıp herkesin bundan nasiplenmesi e, bence çok daha doğru olur, çok daha adilane olur. Çok daha insanımızın e, rahat olmasına vesile olur. Çünkü orada e, haksızlık olmaması mümkün değil. Hiç mümkün değil. Çünkü siz bir taşerona veriyorsunuz, belki taşeron bir başkasına ver-, veriyor. Şimdi işi yapanın cebine belki işin yüzde, e, ya alacağını yüzde onu geçiyor.
Evet.
Bu çok büyük bir adaletsizlik. Yani bunu kimse savunamaz. Ancak bu Batı kültürünün kapitalizmin bir gereği.
Evet.
Bizim geleneklerimize, bence geleneklerimize, inancımıza uymuyor. Çünkü burada bir adalet yoktur.
Evet.
Üzülüyorum.
Evet. Peki Yıldız e, Harita Mühendislik olarak e, çocukları da okuttunuz siz, e, çocukları da okuttunuz.
Evet.
Neler yapıyoruz?
Şimdi Allah bana lütfetti. Üç erkek, iki kızım var. Hepsine yüksek tahsil yaptırdım. Ve elhamdülillah diyorum ki en büyük sermayem onlar. Hepsi vatana, millete, memlekete faydalı insanlardır. Çok şükrediyorum. Hiç ölsem inanın gam yemem, gözüm arkada kalmaz.
Evet, Allah da e, utandırmasın. Bir babanın en çok mutlu olduğu, gurur duyduğu bir tablodur bu.
Allah razı olsun.
Peki, başarılar diliyoruz.
Allah razı olsun. Size de başarılar diliyoruz. Milletimize başarılar diliyorum. Milletimize huzur diliyorum. Ona da müsaadenizle iki kelime.
Tabii ki.
Haberleri okuyorum, üzülüyorum. Lütfen diyorum yöneticiler, siz de bunları okuyun. İnsanlar hiçten yeri ölüyorlar. Hiçten yeri huzursuz oluyorlar. Bunun sebebini ben söyleyeyim onlara. Tamamen yöneticilerdir. Tamamen yöneticiler, hiç başka kimse yapmasınlar. Bugün, bugünkü şartlarda hiçbir insanımız ekonomik sıkıntı çekmesine gerek yok. Hiçbir insanımızın da. Attığımız ekmek on Türkiye'yi doyurur. Peki nedir problem? Problem ne? Problem ne hale getirildi? Bir örnek müsaadenizle vereyim. Şu anda milletin bankalar bir sürü borcu var. Niye yapmışlar bu borcu? Demek ihtiyaçları var. Devlet bu parayı onlara niye hibe etmedi? Bankalara borçlandırdı. Bu kadar intiharlar oluyor. Devletimiz darphanesinde parayı basıp şu millete o parayı verseydi ne olurdu?
Evet.
Hiçbir şey olmazdı, millet rahat ederdi. Ama yabancı global güçlere borçlandırıldık ve onlar bizi öldürüyor. Buna da açık ve net diyorum. Vallahi billahi diyorum. Bu yöneticiler sebep oluyor. Yeminle diyorum, istirham ediyorum onlardan. Biraz düşünsünler. Bu, bugün hiç kimsenin ekonomik sıkıntı çekmesine gerek yok. Öyle diyorum. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim efendim.
<laughs>